Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Miraculous Hunt oynayacağız. O zaman videomuza başlayalım hemen. Arkadaşlar şimdi ekmekçiyi alamadım. Niye alamadım anlamadım ben de. Alamadım arkadaşlar. Şimdi geldik. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Bakalım ne kadar oynayabileceğiz. Bakın ekmekçinin üzerinde binebiliyorum. Böyle oynayacağım ben. Arkadaşlar bu da iyi olmuş yani. Petlerimizin üzerine binerek oynayabiliyoruz. Arkadaşlar ekmekçi kayboldu. Arkadaşlar gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Burada hep oluyordu ama yok. Şuradan gidiyorum arkadaşlar. Ama ekmekçi yok ya. Ben uçarak gidiyorum şu anda. Ama uçarak gitmek de eğlenceliymiş ha. Aha. Bir tane buldum. Hadi alalım. Vay, uçarak gitmek de güzel arkadaşlar yalnız. Ha, yıldız nerede burada? La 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 la. Arkadaşlar uçmak çok güzel bir his ya. Yani böyle uçarak. Arkadaşlar bir bug da göstermiş oluyorum. Evcil hayvanınızın üstüne binerek geldiğinizde böyle uçabiliyorsun. Oy. Bir şey mi oldu kardeşim? Heh, bir şey olmamış. Oy, şimdi geliyorlar arkadaşlar. Ya kaç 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 kaç. Yıldız nerede? Yıldız. Heh, burada burada. Kaçayım ben şuraya. Heh, tamamdır. Şimdi burada bekliyor. Ne oldu arkadaşlar? O ışınlandı mı? Lan? Ne oluyor? Arkadaşlar ben burada bekleyeceğim yani. Nerede? Oo, orada. Ha, gitti. Arkadaşlar daha demin ışınlandığını gördünüz değil mi? Öyle bir ışınlanma oldu. Neyse ben gidiyorum ya. Bunlar ışınlanabiliyor mu ya? <gasps> Allah. Uçarak gitmek de biraz zor yalnız. Oradan gitmeyelim. Şuradan gidelim. Nereden gidelim? Nereden gidelim? Oy, buradan da geliyorlar. Abi her yerden geliyorsunuz ama ya. Aha. Orada bir mavi ışık var. Gidiyorum kardeşim ben oraya. Ya Allah. Bismillah. Oy, yine geliyorlar. Allah. Ya üf, hep orada dolaşıyorlar zaten ya. Haksızlık ya. Nasıl alacağım ben onları şimdi? Şuradan mavi ışık geliyor bak. Aha. <gasps> Üf, arkadaşlar ya. Hep dolaşıyorlar. Şuradan gitmeye denesem. Belki burada yokturlar. Ama oradan oraya geçmek çok zor. Şimdi arkadaşlar köprüye geldik. Şimdi şurada mavi ışık var. Nerede? Mavi ışık gitti. Allah. Üf, arkadaşlar mavi ışık gitti ya. Neyse köprünün oralarda da oluyordu bir köprüye. Of, yine geliyor ya. Allah'ım. Arkadaşlar bulmuş muyuz hepsini? Yaşasın, biz kazandık. Ye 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 o ye ye ye. Çok iyi arkadaşlar ya. Biz kazandık biz. Evet. Seni yendik. Ha ha ha. Evet arkadaşlar, bunu bitirdik. Şöyle nasıl? Heh, tamam. İstemiyorum.